Kuma dizisi Analiz. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölüm analiz videosuyla karşınızdayız. Bugün dizimizin son bölümünde yaşanan çarpıcı gelişmeleri konuşacağız. Hazırsanız hemen dalalım. Son bölümde Ceylan, abisi Yakup'un ölümüyle adeta bir yıkım yaşıyor. Bu kayıp, onun için sadece bir yas değil, aynı zamanda hakikati arama yolculuğunun başlangıcı oluyor. Yeni bölümlerde Ceylan'ın abisinin ölümüyle ilgili şüphelerini netleştirmek için otobüs kazasıyla bağlantılı bir D N A testi talep edeceğini görüyoruz. Karan ise bu fikre ilk başta karşı çıksa da avukatıyla yaptığı görüşmenin ardından Yakup için D N A testi yaptırılmasına karar veriyor. Ve işte tam burada hikayenin düğümleri çözülmeye başlıyor. D N A testinin sonuçları Karan'ı şoke edici bir gerçekle yüzleştiriyor. Yakup'un ölümü bir kaza değil, bir cinayet. Bu gerçek Ceylan'ı derinden sarsıyor ve onu abisinin katillerinin peşine düşmeye itiyor. Karan da bu süreçte boş durmuyor. Bir ipucunun peşinden koşarken Emir'in fotoğrafını hemşehrilere gösteriyor ve Emir'in Yakup'un hastanede olduğu sırada orada göründüğünü öğreniyor. Merakı onu daha derine sürüklüyor ve hastanenin güvenlik kameralarını incelemeye karar veriyor. Görüntüler, Emir'in Yakup'un odasına gizlice girdiğini ortaya koyuyor. Evet, yanlış duymadınız. Emir'in bu ziyaretinin ardındaki sır perdesi aralanıyor. Bu sırada Kodak Hanım tesadüfen Sema ve Emir'in konuşmalarına kulak misafiri oluyor. Ve işte bomba. Yakup'un katilinin Emir olduğu ortaya çıkıyor. Ancak Kodak Hanım bu gerçeği şimdilik Karan'dan saklamayı tercih ediyor. Ama unuttukları bir şey var. Ceylan bu konuşmalara şahit oluyor. Yeni bölümlerde Ceylan'ın bu bilgiyi nasıl kullanacağını ve Emir ile Sema'nın yavaş yavaş köşeye sıkışacağını izleyeceğiz. Adalet arayışı Ceylan'ı daha güçlü ve kararlı bir karaktere dönüştürüyor. Karan ise bu süreçte kendi vicdanıyla yüzleşiyor. Ceylan'a karşı şimdiye kadar yaptığı haksızlıkların farkına varıyor ve onun en büyük destekçisi olmaya karar veriyor. Artık Ceylan'ın yanında dimdik durarak onu kimsenin incitmesine izin vermeyecek. Ve nihayet abisinin katillerini bulduğunda Ceylan rahat bir nefes alıyor. Yeni bölümlerde Emir ve Sema'nın kirli oyunlarının sonu gelirken Ceylan ve Karan bu karanlık dönemi geride bırakıp yepyeni bir başlangıç yapıyor. Birlikte geçirecekleri mutlu anlar izleyicilere umut dolu bir hikaye vaat ediyor. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ceylan ve Karan'ın bu yolculuğunda neler bekliyorsunuz? Emir ve Sema'nın sonu nasıl olacak? Görüşlerinizi, teorilerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin ki yeni analizlerimizden ilk siz haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi seyirler ve hoşça kalın.